Şimdi babamla şeydeyiz. Melanur avındayız.
Tabii kaldırayım bir tane şöyle.
Avladığımız balıklar şunlar. Melanur diyoruz. Çok lezzetli bir balık. Çok keyifli bir balık. Onları da oltalarımız şunlar. Ekmeklerin üstüne böyle Kıbrıs oltalarını sarıyoruz. Şimdi hazır yemlerimiz.
Tabii ben de bu arada e, bir tane
Bunları yemleyeceğiz. Kaptanım da diğer oltayı arıyor bu arada.
bir ara balık kaçtı bir tane.
Böyle bu yemli oltaları atacağız. Üstünde iğneler sarılı görüyorsunuz. Haydi rastgele bakalım. Baba dur. Melanur avındayız. Beş adalarda. Evet. Adrasan. Haydi rastgele bakalım. Şimdi biraz sonra yemlerin atılışını göreceğiz. Şu anda şeyleri atıyoruz. Oltaları atıyor baba. At baba. Böyle ekmekli oltaları belli aralıklarla atıyoruz. Biraz da açık olsun. Geniş alanı tarayalım.
Tamam. Atıyorum bir daha.
Evet.
Bu ara mendolar da burada.
Evet.
Haydi bize rastgele.
Haydi rastgele Mendo. <laughs> Evet. Şimdi artık bundan sonra oltalarımızı attık.
Ha bizim şey oraya gitmiş bak.
Nereye?
Mantar görüyor musun?
Aa, evet. Bir tane kaybettiğimiz olta orada.